Merhaba arkadaşlar. Bugün Arena 25 oyunundaki bütün silahları gösterdiğim bir videoyu göstereceğim size. Yani ben bu video bayağı bir uzun sürebilir. Sürür. Birinci silahımız şurada olacak. Bir dakika. Şimdi şuradan geçeceğiniz birinci silahtan. Silahımızdan arkadaşlar. Neden kayda aldığımı söylüyorum. Çünkü beni 100.000 kerelik yaratık öldürdüğünden dolayı. Mesela bak, tabi buradaki büyük tabancayı almamışım. Mesela şurada şurada tabanca almışım. Evet, kayıt bayağı uzun. O defteri alın. Arkadaşlar o defteri almazsanız bir kapıyı açamazsınız. Bak defteri aldım ben arkadaşlar. Bak o defterden yazıyorum. Yani sizin elinizde defter yoksa arkadaşlar buradaki kapı açılmıyormuş. Açılmıyor. Benim bilgime göre, bildiğime. Bir de şurada bir tane silah daha var havalandırmanın şurasında. Şuradan gideceğiniz biraz bekler. Az buradan döndüğünüzde zaten buraya hemencik gelebilirsiniz artık. Ben yaratıkları öldürdüğümden aldım. Bak işte tam şurasında. Hayır doğru değil mi? İşte tam şurasında bak işte tam orada şey var, silah, yeni silah. Diğer silahı da gösteriyorum. Nerede? Bak. İşte arkadaşlar o silah burada ama buradan atlamanız lazım. Ben burada öldüm. Den dolayı ben burada bir tane çakiye benzeyen şeyden öldüğüme göre işte şu şerefsiz korkutucu şey yapıyor. İşte ondan sonra buranın kısa yolu var öldükten sonra. İşte ben bir yere atladım, işte şuranın yeri. İşte açık olur. Ben de işte şurasında. Nerede? İşte şurada. Bir dakika. Heh, tam buradan döndüğünüzde şurada demiş. Sırada. İşte ondan sonra silahımızı aldık diyelim asansörlü bölümünde. Orada bir uzun koridor var. İşte bu kutuların yerinde de şurasında var, şurası. Aşağı insin. İşte şurada. Silahımız şurada. İşte diğer silahımız da orada bir yer var.
İşte ben buradan çıktım. İşte bizim kutularda bir ne havalandırma var. Havalandırmanın içinden geçiyorsunuz. Ondan sonra mutfak yerine geliyorsunuz. Ondan sonra orada bir şey var. Asansör şurası, meyve suyu. Onun kenarında şey. İşte şurada bir arka yerimiz var. Onu almadım ben niyeyse. Alsaydım ne olurdu. Ondan sonra bir yer daha var arkadaşlar. Ben hızlandıran videoyu. Gitmişiz. İşte. Tam şurasında bak. Bundan sonraki yerinde. Biraz kasmış arkadaşlar. İşte şurada bir çöplük var. Orada bayağı bir kasmış bilgisayar herhalde. Hem. İşte tam şurada arkadaşlar. Ondan sonra oraya girdiğinizde havalandırma boş olacak. Ben buraya giriyorum da kısa yol olsun diye benim ekranımı yine yapmışlar. İşte burayı kayıt almayalım. Burada asansör bekliyorum. İşte nerede sıra? Hı. Diğer sıramız da burada. Ondan sonra arkadaşlar ki döndüm orada. Orada bir testereli var. Ben bu video iyi oldu. Elimdeki silahları da nereden aldığını sorarsanız diğer videomdaki başlığı saçma olduğundan dolayı videoyu bir kişi, iki kişi falan görüntü izlemiş yani kısaca. Orada pompalı tüfek var. Orada masalar altında bir yer var işte. Şurasının masaların tam şurasında, şuralarında işte oralarında şey var. Düğme. O düğmeye bastığınızda kapı açılıyor otomatik. İşte benim dediğim yere yine geldik. İşte şurada bir silahımız var. İşte ben 5 dakika burada bekledim. Bir şey oldu arkadaşlar. Yemek yemeye gittim. 5 dakika dönüyorum. Dönme be. Hı. İşte. Siz bilmezsiniz de tam. Göstereyim mi? Buradan sonraki Slenderman'in tam ortasından sizin şurasındaki yer. İkinciye kapı. İşte şuradan aşağı iniyorsunuz sağ şurada bir tane kapı var. Burayı dolaşlarınız bulursunuz. Bir orada bir revan var. Benim gibi şöyle dönmeyin. Tam şurasında bak, tam şurada bir yer var. Ondan sonra Lütfen arkadaşım geldim. Hadi. Heh. Tam burada. Bu kadar arkadaşlar. Böyle bir silah var. Bir silah daha gösterecektim. O silahı unutmuşum ben. Pompalıyı unuttum mu? Hayır, unutmadım, doğru. Pompalı da vardı. Nerede? Hı, böyle. Tamam. Hı. İşte mutfağın bir tarafı, mutfaktan havalandırmada atladığım bir yerde bu. Nerede? İşte şu pompalı silah. Kayıt bozuldu. İşte arkadaşlar havalandırmadan atladığım bir yer burada, zaten kolay bulunur bunlar. Neyse. Bu videonun da sonuna gelmiş oluruz. Görüşürüz.